Evet arkadaşlar, bugün Pamir'le birlikte Spike'ıma kasıyorum. Artık zaten maksimum kademe yaptık. Siz de biliyorsunuz.
Arkadaşlar Enes bir profilime göstersin. Enes bir göster kanka.
Profil.
Benim profilime gösterecek Enes size.
Ha.
Allah. Nereden giriyorduk lan?
Girmiyor.
Yok savaşçı. Enes size göstersin savaşçılarımı. Arkadaşlar şu ikisi düştü ya. Leon ve Edgar oynarken. Bakın ben hepsini kırk yapıp ondan sonra öyle yapacağım. Zaten bende bütün karakterler var. doksan üçte doksan üç.
Şöyle göstereyim, siz durdurursunuz.
Durdurup bakarsınız.
Zaten bütün karakterleri var.
Siz durdurup vallahi bakarsınız.
Hadi başlayalım. Savaş topu yok.
Savaş topu değil, üçleme üçleme.
Üçleme. Üçleme çok iyi.
Arkadaşlar biz üçlemede çok iyiyiz. O yüzden hep üçleme oynuyoruz. İsterseniz çift de oynayabiliriz. Yani yorumlara yazarsınız. Kanka açmama yirmi.
Ne?
yirmi tane de X P alırsam.
Evet. Ne?
Kanka. Star hediyesi. <laughs>
Tamam hadi. Aa, bana çok az kalmış.
Hı? Sen kaçtasın?
Bak.
Sen de mi on dört alacaksın? Oo iki. Abi yok ben on beş alacakmışım.
Ha devam devam. Devam devam. Devam devam. Devam devam. Devam. Hemen maça girelim.
Devam değil oğlum, daha yeni girdik.
Neyse.
Arkadaşlar diğerlerinde böyle kısacağız. Siz sıkılmayın diye hızlıca geçeceğiz.
Evet.
Oo arkadaşlar Lili var. Şövalye Lili.
O, bir dakika, o bizde değil değil mi?
Arkadaşlar Şövalye Lili çok iyi bir kostüm.
Ya bizde gaz çıktı ya.
Ya benim internet gidip geliyor.
Benim de. Hep benim hep videodayken oluyor.
Değil mi arkadaşlar? Hep Enes'in gidiyor.
Hayır, hep videoda gidiyor. Squeak Allah bela.
Aynen. Vah.
Kanka hiç kimse beni görmedi. Aha Crow Crow Crow. Crow'u öldürdüm.
Crow değil kanka. Ha Crow'muş pardon. Ben onu Lili sandım.
Crow Crow. Evet devam ediyoruz. Az önce durdurdum.
Bir sıkıntı oldu o yüzden.
Yok ya, bir şey olmadı.
O